İşte orası burası arkadaşlar. Sanki Saklıkent Kanyonu'na benziyor Fethiye'deki, Antalya'daki. Dağların arasından bir şelale, şelaleye doğru gidiyoruz. Çok kalabalık. Ama bir ortam o kadar güzel. Yani Bursa'da daha önce böyle bir yer olduğunu neden bilmiyordum ben de bilmiyorum. Şelalenin dibine kadar geldim. Su oldukça soğuk. Uzun süre kalınacak gibi değil. Bu abi de sağ olsun. <laughs> Buz gibi suya atlıyor. Demek ki bir süre sonra alışılabiliyor. Tarih tekerrür eder. Yıllar sonra tekrardan Cumalıkızık'a gelmiş olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. <laughs> Keşfedelim.
Al bir tane. Şimdi de ilginç ama Tofaş Araba Müzesi varmış arkadaşlar. Oraya geldik. Girişi ücretsizmiş. Otoparkı da var. Şimdi burayı keşfedelim. Bursa'daki Tofaş Araba Müzesi'ndeyiz. Ee, burada o dönemlerde, eski dönemlerde kullanılan araba benzeri, yani nakliye için, taşıma için kullanılan at arabası tarzı şöyle araçlar var. Resimlerden anlayabildiğimiz kadarıyla bakın üzerlerinde kilogramları yazıyor. sekiz yüz, sekiz yüz, altı yüz sanın taşıma kapasitesinden bahsediyorlar. Farklı bir yer. Daha arabaları göremedik. Bakalım neredeler. Tofaş Otomobil Müzesi'nde işte şu anda tarihteki ilk üretilen Rat yüz yirmi dört bin dokuz yüz yetmiş bir model.
İlginç, değişik olmuş. Bu yeni bir model. Egea değil mi bu? Bu Egea. Bunu zaten biliyoruz. Bunu niye koymuşlar bilmiyorum. Eskimesini bekliyor olabilirler. Elektrikli model. Doblo. Doblo'nun elektriklisi mi varmış ya? İlk defa burada görüyorum ya da duyuyorum, böyle söyleyeyim. Elektrikli Doblo. Fiat araçlarıyla rallilerde yarışan kişilerin kazandığı kupalar burada sergileniyormuş. Örnek veriyorum. Taner Şengezen, Gezener. Şöyle bir şey var. Tofaş Araba Müzesi'nin altında hemen böyle bir ağırlık ölçüleriyle ilgili bir e, müze daha var arkadaşlar. E, fakat burası böyle üç beş dakikada gezilecek bir yer değil. on beş dakika içinde kapanacağı söylendi. Hızlıca bir tur atıyorum. Çok ilginç tartı aletleri var. E, hızlıca okumaya çalışıyorum ama e, yani buraya böyle bir, bir saat falan ayırmamız gerekiyor kafadan. Ve biraz ilginç bir müze. Sanki böyle bir kale içindeyiz. Yani sanki değil, aslında bir kaleyi şöyle göstereyim. Müzeye çevirmişler. Sanki böyle bir sur odasındaymışız gibi. Şu şekilde değişik tartı aletleri var. Buradan başka bir odaya geçiliyor.
Yakın zamana kullanılan terazilerden aslında, yani e, iyi kötü benzerlerini görmüşlüğümüzün olduğu yerler. Üstüne kapasitesi yazıyor. Ama müthiş bir işçilik var. Şu kuleli yazan mesela bir kilo kapasitesindeymiş. Yani zamanda kim bilir kimler kullandı. Karşı tarafa eşit ağırlıkta bir nesnenin koyulmasıyla ve ağırlık merkezinin bulunmasıyla olan teraziler. Basit ama zamanın teknolojisinde kullanılan teraziler. Evet bak o biraz daha ağır şeyleri ölçmek için demek. <laughs> Şş, dokunma. Evet. Burası da hassas ölçümlerin yapıldığı, e, benzerini aklıma gelmişken söyleyeyim. Polonezköy'de tarih öncesi çağlara ait ağırlık e, ve terazi sanat müzesi mi ne diye bir yer var. Tam ismini hatırlayamıyorum, böyle bir şeydi. Orada da onun gibi e, benzer şeyler vardı. Burada da böyle hassas ölçüm yapan teraziler var burada bu şekilde. Burası mesela laboratuvar terazisiymiş. Tabii hassas ölçüm almak için ihtiyaç. Tartı aleti. Bunları D-Max'te ikinci el kralları diye bir program var. Belki takip edenler bilir. Oralara götürsek kaç para eder acaba? Bursa İnkaya'dayız. Burada tarihi bir çınar ağacı var. Şu an tam arkamda duruyor. Ee, yani kaç kişi el ele tutuşarak kavrayabilir? Herhalde en az on kişi. Yani ağacın şuradan giden kolları gözüküyor sanırım. O kadar büyük ki <laughs> görünce şaşırdık. Bu kadar büyük beklemiyorduk işin açıkçası. Dev gibi. Evet Çiğdem şu an Ekstrem Park'ta <laughs> daha kızağına binmek üzere. <laughs> Evet. Bekliyoruz. Aracımızı bekliyoruz. Hadi.
Oo! <laughs> yüz seksen derece geri dön. <laughs> Bak bak nasıl geliyor, gördün mü bak. Oo, güzel de değil mi oğlum? <laughs> Süper eğlenceliydi. Çok harikaydı. Oldukça da tahminimizden de uzun bir parkurmuş. Ege de çok beğendi. Yasak demiş Allah'tan çocuklara. Çok eğlendik.